Evet, Umre'ye gidenler bilir, Beytullah'ı tavaf edenler bilir. Allah Celle Celaluhu'nun beytini seyrede seyrede namaz kılanlar bilir. Umre'den döndüğün ilk gece bir akşam önce akşam namazında, yatsı namazında ve sabah namazında Beytullah'tasındır. Ama bir gün sonra memlekete dönmüşsündür. İşte o gece kalktığın teheccüde ve sabah namazında bu acıyı anlarsın. Bu videoyu Kabe-i Muazzama'yı tavaf ederken bir tam turda çekmiştik. Şimdi bakıyorsun, istesen de şu an o Beytullah'ta olamıyorsun. O anın kıymetini bildin mi, bilmedin mi? Acaba bir daha Allah Celle Celaluhu seni beytine kabul edecek mi? Şu anı yaşatacak mı? Yüz binlerce müminle beraber tekrar lebbeyk buyur ya Rabbi geldim dedirtecek mi? Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu şu Beytullah'ından rızkımızı kesmesin. Bizlere aşk ve muhabbet versin. Şu güzellikleri ömrümüzün sonuna kadar yaşamayı nasip eylesin.